Excel eğitimimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de zor görünen bir işi çok basit bir yolla gelin beraberce yapalım. Şimdi elimizde bir liste var. Bu bir sayısal liste, bankadan gelen bir ekstre. Şimdi dikkat ederseniz ve yakından bakarsak arkadaşlar, rakamları binlik basamaklarında bir sıkıntı yok ama ondalık basamaklar da nokta olarak gelmiş. Sistem bu şekilde vermiş raporu. Bunları normal sayıya döndürmek çok zor bir işlem. Bunları eğer parçalayıp tekrar birleştirme gibi işler yapmak gerekebilir. İkinci noktalar yerine virgül koymamız gerekir. Bunun için de belki yerine koy, sağdan soldan gibi işlevler kullanarak bir şeyler yapılabilir. Ama zor bir işlem, kolay bir işlem değil ama bakın çok basitçe bunu çözelim. Şimdi buraya geliyoruz. Öncelikle şöyle yapayım. Buradan B sütununu seçip bunun şuradan biçimlerini bir temizleyelim. Normal sayıya döndürelim. Bakın şöyle. Şimdi daha net görünüyor. Burada geldiğinizde herhangi bir yere gelip buradan bin yazıp virgül sıfır sıfır şeklinde Excel'e bir tane örnek gösterdiğiniz zaman bunu da Ctrl Shift ünleme basıp binlik basamaklarına ayırdığımızda Excel'e aslında bu rakamı bu şekilde döndür diyoruz. Bunu da veri menüsündeki şuradan hızlı doldurma özelliğini kullandığınız zaman da bakın bunların direktman düzeldiğini görüyorsunuz. Ama burada şöyle bir ince detay var. Dikkat ederseniz bakın şuradaki rakamlarda değerler gördüğünüz gibi bakın buradan farklı geldi ve yanlış geldi. Şimdi bunu engellemek için bunu şöyle tekrar siliyorum ve sonu sıfır sıfır ile biten değil de şuradaki şu biten rakamlardan, küsuratlı biten rakamlardan bir tane örnek gösterelim. bin iki yüz yirmi üç virgül yetmiş altı şeklinde bakın. Şöyle bir örnek gösteriyorum. Ctrl Shift ünlemle binlik basamaklarını ayırdım. Şimdi gelip hızlı doldurmaya bastığınız zaman bakın bunun doğru şekilde geldiğini görürsünüz. bin iki yüz yirmi yedi virgül altmış dokuz geldi ve rakamlar da doğru bir şekilde geldi. Bu işlem en basit böyle çözülür. Hızlı doldurma iki bin on üç ve üstü versiyonlarda olan bir özellik. Öbür türlü çok uğraşmamız gerekir. Bunları parçalayıp birleştirme gibi farklı işler yapılabilir. Farklı çözüm önerileriniz varsa alt tarafa yorum olarak da yazarsanız hep beraber öğrenmiş oluruz. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere.